Evet Nahit Bey, geçtiğimiz hafta yaptığımız haberde Tütünçiftlik sahilde bulunan batık gemilerin vatandaş tarafından rahatsızlığını dile getirmiştik. Sizin de bu konuda mağduriyetinizin olduğunu ifade ediyorsunuz. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz? Arkada bulunan gemiler size mi ait?
Evet, ben Canaz Petrol ve Gemiciliğin ortaklarından Nahit Sürüm. Tabii ki bu vatandaş mağdur olduğuna dair söylentileri doğrudur. Fakat bizim de haklı olduğumuz taraflar vardır. Gemilerin bu hale gelmesinin bir sürü sebepleri vardır. Yani açıkçası iki bin on sekiz tarihi itibariyle ben bu gemileri yüzer vaziyetteyken kaldırmak istedim. Liman Başkanlığı'na müracaat ettim. Kocaeli Liman Başkanlığı'na. Tabii ki izinler şarttı. Bütün izinleri aldım. Çevre Şehircilik, Çevre Koruma, Büyükşehir Belediyesi, Körfez Belediyesi, Gençlik ve Spor Bakanlığı'ndan derken bütün izinleri almama rağmen Deniz Polisi'nin bitişinde Milli Emlak'a ait olan bir arazide beş yüz metrekare bir dönümlük bir yer kendilerine tahsis istedim bir yıllığına. Bunu maalesef maalesef bütün yazışmalara rağmen, izinleri almama rağmen maalesef tabiat varlıkları orayla ilgili projem vardı deyip müsaade etmedi. Hala aradan iki sene geçmesine rağmen yazdığımız yazıdan sonra hala yarış pisti olarak kullanılmakta. Hiç kimsenin işine yaramamaktadır. Sorumluluktan kaçmaktır bu. Sayın Valimle görüşmek istedim. Bundan önceki valimle görüşmek istedim. Bir türlü görüşemedim. Vali yardımcılarına e, gönderiyor. Onlar da kesinlikle yetkilerinin olmadığını ve hiçbir şekilde çözüm bulamadıklarından dolayı bu gemiler bu şekilde yarı batık vaziyette durmakta. Ben istemem ki tabii ki gemilerimin bu şekilde heba olmasını. Tabii aradan ilk etapta liman başkanlarına kaldırmam için müsaade istememe rağmen yapılan sörveyle gidemeyeceğini, mutlaka da bunun bir şekilde tadil edilmesi, edildikten sonra gitmesi gerektiğini söyledi. E şimdi de tabii ki bundan altı yedi ay evvel de liman başkanlığı bu gemileri kaldırmadığın takdirde çevre kirliliği ve can mal güvenliği yasasından satacağım dedi. Başkanım satamazsın dedim çünkü iki bin on sekiz itibariyle yazışmalarımız var. Çözüm noktasında ben sizden taleplerim var. Vali Bey'le görüşün. Vali Bey buna bir yukarıdan bir çözüm nasıl bulacaksa bulsun, bir yıllığına benim kiralık yere ihtiyacım var. Bitişiğimizdeki yere. Ve geminin satışına karar verdi ve gemileri sattı. Sattı ama dedim ki satamazsın. Aynı şekilde ben itirazımı yaptım. Şu anda satış durmuş vaziyette. Mahkeme süreci devam ediyor. Tabii ki dediğimiz e, gemilere yüz elli metre uzaklıkta olan yeri, boş olan, atılan yer. Bir yılına bize tahsis edildiği takdirde ben bu gemileri yüzdürür, götürür orada saç bakımlarını yap-, yapar ve buradan kaldırırım. Yani yeter ki bu imkan bize tanınsın. Ha, tanınmadığı takdirde milli servettir. Yapacak imkanım yok. Devletin gücü varsa devlet istediği şekilde de hareket eder. Parçalarımı parça ne yaparsa yapsın.
Yani bir önceki yıllarda yaşanan bir haciz muhabbetinden dolayı gemi uzun bir süre sabit bir şekilde durdu. Bu beklediği süre içerisinde.
Hayır. Hayır, hayır, hayır.
Evet.
Hacizlerden, hacizlerden dolayı seferden menler vardı, onları kaldırdım. Tabii iki bin on sekiz itibariyle götürebiliyordum.
Seferden men edildi.
iki bin on sekizde götürmek için liman başkanlığına müracaatımda yapılan sörveyde, liman başkanının yaptığı sörveyde saçların delindiği ve tehlike arz eder, gemi batabilir, gemiler batabilir diye bakımını yaptıktan sonra Götürmemi istedi. Hem bir yandan müsaade etmiyor, öbür yandan kaldırmıyorsun diye satışa arz ediyor. Yani bu tezat.
Sizin bu şu anda gemilerinizi herhangi bir tersane götürüp tamir ettirmeniz için mevcut yerinde bir bakım yapmanız gerekiyor. Mevcut
yüz elli metre mesafede olan milli emlaka ait olan boş bir alan var. Hiçbir şekilde kullanılmıyor ve şu anda da yarış pisti olarak kullanılıyor. E Oradan bir, bir dönümlük yani beş yüz metre ile bir dönüm arasındaki krokisini vermiştim ben kendilerine. O yerin tahsisini istiyorum bir yıllığına. Kiralanmasını istiyorum geçici olarak. Aldığım gibi de aynı şekilde teslim edeceğim. Bütün çevreye karşı izinler de alındı. Herhangi bir kimseyi riske sokacak bir işlem de yapmıyoruz. Tamamen bundan ibaret.
Şu anda bu arkanızda bulunan gemiler tekrar yürür hale gelebilir durumda tamir edilir.
Zaten biz denizcilikte gemilerin alt dip saçları değiştiği takdirde yepyeni yine yeni olur. Yani denizcilikte odur. Hani bir ahşap değil ki çürüse bütün omurgayla bile çürür çürür, öyle bir şey yok. Sacını değiştirirsin, alt karine saçlarını değiştirirsin, çürüyen saçlarını değiştirdikten sonra yepyeni olur, tekrar gidebilir. İşin açıkçası bu.
Şu anda siz sadece size bu gemilerin ilk tadilatının yapılması için bir alan gösterilmesini istiyorsunuz ve o alan size verilmediği için siz şu anda bu gemileri buradan hareket ettiremiyorsunuz.
Aynen öyle. Ettiremiyorum ve gittikçe de e, çevreyi kirletip çevreye ve can güvenliğine zarar veriyor açıkçası.
Bu konunun çözüm noktası kim şu anda? Gidilecek adres
Sayın Valimiz, Sayın Valimiz bu işe el atarsa bu iş çözülür.
Liman Başkanlığı daha ucuz bir fiyata satış sağladı bildiğim kadarıyla.
Ya ben şimdi bunları yaptım da e, bunlar bakımları yapıldığı zaman yapıldıktan sonraki değeri altmış milyon.
altmış milyon.
Derdinde. Açıkçası.
Şu anda üzerine herhangi bir haciz yok.
Haciz şu anda yok. Vergi borçları vardı, onlar da ödendi. Şu anda şeyimiz yok, sıkıntımız yok.
Bundan dolayı şu anda şey yapıyorlar. Yüz tadilatını yaptırıp tekrar.